Selam arkadaşlar, ben Please Donate'de Game Pass yaptım ama Game Pass gelmedi. Hiçbir şekilde Game Pass gelmedi. Game Pass'i daha bu sabah saat altıda yaptım. Saat altıya kadar bekleyin dedi. Bekledim ve hala Game Pass'im yok. Bu sorun neden var? Belki siz bilirsiniz. Bakın bakın. Şunlar, bunlardan yaptım ve hep böyle şeyler yaptım. Ama hiç gelmedi. Hiçbir şekilde gelmedi. Ben please donate diyorum. Artı geliyor. Please donate olmuyor. Yani arkadaşlar olmadı. Şuraya bir yazdım. Belki gelir diye düşünmüştüm. Ve gelmedi. Gelmiyor arkadaşlar, yalan. Please donate. Ben de şunlardan yaptım. Bir de arkadaşlar on binlik var. yüz bin vay diye bir Game Pass yapmış. Varsınız. Please Robux, Robux diye ağlıyorum. Böyle yapıyorum. Genelde çok işe yarıyor ama Game Pass. Böyle bağırın. <laughs> Aa, oo. Arkadaşlar bakın, bu bildiğiniz gibi prim. Prim. Arkadaşlar tek kelimem de prim. Bu prim, yemin ederim prim. Ve standımın şurasına gel. Arkadaşlar stand çaldı. Standını çaldı. Keşke bu hesabı çalabilseydim ya. Standı. Arkadaşlar Game Pass'ı nasıl yapacağız? Yorumlarda belirtin. Görüşürüz ve bay bay. Stand bu arada benim değil. Çaldım arkadaşlar sizler için.